Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bugün kahraman hücumu geldi. Yeni başladı yani. Bu arada 3 gün önce de şey başladı. Şu Monolit Kaos başladı. Bunu da göstereceğim hemen hızlı bir şekilde. O geçtiğimiz kaos mücadelesi biraz daha zordu. Bu ondan da kolay. Bayağı bir zordu o. Bu kolay. Şöyle. Heh, süper. Şurayı da indir, şurayı da indir, şurayı da indir. Tamam. Şurayı da al. Burayı rahat bir şekilde üçleyebilirsiniz siz de. Onlar orayı hallediyor. Kral buraya gelirse 40 saatte geliyor. Hop. Kafa atıyor bir de ya. Kafana niye atıyorsun ki? Kafana yazık. Lan oradan niye gidiyorsun? Şuraya gelsene. Yolunu uzatacak ya illa. Şuraya gel bari. Hatta gel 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 gel. Şuraya gel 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 gel. Şu koç şeylerini aldım. Koç başlarını aldım diyemedim. Hop, şunu da al. Hadi. Şu cadı ruhları da çok iyi bu arada. Hop, çok iyi. Al sana sahte kral.
İkileyebildim ya. Oo, süre yetmedi ki. Süre yetmedi. Hatta ilk şunları al. Alacağım. Hadi be kral, hadi be kral ya. 40 saatte ilerliyorsun ya. Şöyle aldım. Şuraya da saldır. Şuraya da al. Gel bakalım şimdi çakma kral. Oh be, sonunda üçleyebildim.
Buradan her savaş kazandığınızda klanınız için katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi. Evet, her katkıda bulundukça ödüllerinizi de alabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Oh be. Bu arada şu karakteri de seçmeyi unutmayın. Şu futbolcu karakter var ya. Onu seçmeyi unutmayın. Barbar olarak geçiyor. Evet, orayı alt etti. Bu arada o kartal topunu yok etme görevi verdi ya, onu hallettim sonunda. 1000 taşım oldu gördüğünüz gibi. Videoya başlar başlamaz görmüşsünüzdür direkt zaten. Evet. Şimdi şunları toplayacağım. Katkıda bulunduk. 110.000 yaptım gördüğünüz gibi. Önümde de 115.000 yapan klan arkadaşım var. Klanda olan.
Evet, şimdi. Bu arada tek yıldız da yapsanız, iki yıldız da yapsanız fark etmiyor. Sonuçta klandaki arkadaşlarınızı şey yapmış oluyorsunuz ya. Katkıda bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden hiç fark etmiyor. Bu arada ben iki sandığı açtım. Dayanamayıp açtım. Kusura bakmayın. Zaten 5 5 10 10 sandığı açtım. Diğer sandıkları açacağım. Gözünüzün önünde. Eğer oraya kadar gelebilirsem tabi. Alev atıcı şuraya gelir misin? Belediye binasını yok etsene abi. Can simidi madalyasını da alabiliyorsunuz. 750 can simidi puan alabiliyorsunuz. Onunla da birlikte güzel ödüller alabiliyorsunuz. Özellik ya da işte neye ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Evet, şimdi şurayı halledeceğiz. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. Abone değilseniz abone olursanız müthiş olur. Aboneyseniz de like attıysanız teşekkür ederim. Bir yıl bir kupa aldık. 12.000 küsür oldu gördüğünüz gibi. Hatta önümdeki arkama düştü çünkü puan olarak ilerideyim biliyorsunuz zaten. Puan olarak ne kadar ilerlerseniz o kadar çok öne geçmiş oluyorsunuz. Arada böyle değişik garip sesler de geliyor. Fark ettiniz mi? Fark ettiyseniz yazarsanız iyi olur yorum kısmına. <clears throat> Bu arada karakterleriniz ne kadar çok yükselirse, yani yükseltmeye alırsanız o kadar çok da yani yükselttiğiniz zaman karakterler, hani kahramanlar savaşa çıkamıyor ya bildiğiniz gibi. Bu özellik sayesinde, yeni özellik sayesinde geçici olarak da olsa savaşa çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Yani şurada gösteriyor. Hatta onu da göstereceğim şuradan. Mesela ben bu kraliçeyi büyütüyorum şu an. Yükseltiyorum yani. Bir de şampiyonu yükseltiyorum kralla birlikte ama neden savaştayım? Çünkü şu kahramanlar yükseltilirken bile savaşlara katılabilir diyor. Bu özellik var çünkü. Bunun da bitmesine 6 gün 11 saat var diyor. Bu da iyi oldu aslında. Zaten kahramanlarsız savaşa girmenin bir anlamı olmuyor. Çok kötü oluyor. Clash of Clans yetkilileri de bunu düşünmüş. Yani Clash of Clans ekibi bunu düşünerek yapmış zaten. Supercell'le birlikte. Zaten Supercell'in öneri olarak düşüyor. Supercell de onaylarsa o gerçekleşiyor. Zaten Supercell'in oyunu ya, o yüzden. O ne derse o oluyor zaten. Evet, şu an 2 yıldız aldım. Şu an bayağı bir katkıda bulunmuş oluyorum klanım için. Fark etmez dedim ama fark ediyor. 3 yıldız aldığınızda daha da fazla katkıda bulunmuş oluyorsunuz ve ilerlemiş oluyorsunuz sıralamalarda.
Çok 3 yıldız alırsanız zaten milyon oluyor. Klanınız için milyon katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Evet, şu cehennem kulesi yok etme görevi kaldı. Onu da halledeceğim. Oradan da 1000 taş gelecek. Toplam 2000 olacak. Şuradan da günlük alıyorum. Şuradan. Taş madeninden taş alıyorum. Onunla birlikte ilerliyor. Daha daha da fazla ilerliyorum. Neyse, video bu kadar da. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız müthiş olur. Aboneyseniz ve like attıysanız teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Bay bay.